Merhaba arkadaşlar, ben KLAPS. Bugün sizlerle birlikte nasıl Optifine ve Shader kurulur onu göstereceğim.
Arkadaşlar, ilk önce Play Store'a giriyorsunuz. Oradan arama kısmına giriyorsunuz, arama kısmına Pojavlauncher'ı yükleyip yüklendikten sonra böyle gördüğünüz gibi gelecek en ekranınıza. Sonra işte Pojav Launcher'ınıza gireceksiniz. Ben çoktan kurulumunu yaptım. Optifine'ı da koydum. Şimdi sizlere göstereceğim. Arkadaşlar, Shader için Optifine gerek. Zaten o yüzden de Pojavlauncher bunu yapmış. Chrome'dan indirmemize gerek yok. Burada kalemin yanındaki yukarı göstergesine tıklıyoruz. Buradan yeni profil oluştura basıyoruz. Sonra böyle şurada Optifine profili oluştur diyor. Şöyle siyah yaptığım yer. İşte oraya basıyorsunuz. Buradan istediğiniz bir sürümü seçiyorsunuz. Şöyle istediğiniz bir sürümü seçiyorsunuz. Ben 1.21 kullanıyorum. Buradan bilmiyorum, istediğinizi seçin bunu da. Buraya bastınız mı zaten görevler devam ediyor ve oluyor. Ben de indirili olduğu için ben onu sildim. Ben de zaten 1.21 oynuyorum. O yüzden de bunu şöyle sonlandıralım. Şimdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi sizlere nasıl shader kurulur göstereceğim. Arkadaşlar, Optifine'ınızı kurdunuz mu? Sonra işte gireceksiniz Chrome'a. Şöyle çıkalım. Chrome'a giriyorsunuz. Google Chrome'a giriyorsunuz. Şöyle arama kısmına yazıyorsunuz ki Open 4S Shader yazıyorsunuz. Zaten bende yazılı. Böyle yazıyorsunuz. Videoyu durdurup yazabilirsiniz. Basıyorsunuz. Şöyle şu bu değil de GitHub bu değil. Şu alttaki Shader Android. Buna tıklıyorsunuz. Reels. Buna tıklıyorsunuz. Sonra aşağı kaydırıyorsunuz. Kaydırın, kaydırın, kaydırın. Şöyle neredeydi? Heh, bakın. Kaydırıyorsunuz. Böyle kaydırdıktan sonra böyle mavi yazılar çıkacak. En üsttekini indiriyorsunuz.
Zaten indirildi. Z arşive giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan Download'a basıyorsunuz. Buradan bunu şöyle böyle yapıyorsunuz. Basılı tutuyorsunuz üstüne. Sonra kese tıklıyorsunuz. Sonra burada bir tane dosyayı buradan indirilenlere tıklıyoruz. Hatta cihaz hafızasına tıklıyoruz. Android data. Sonra buradan Pojavlauncher'ı buluyorsunuz. Burada net.kdt Pojavlauncher var. Buna tıklıyorsunuz. Flash'e tıklıyorsunuz. Sonra buradan Minecraft'a tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi böyle gördüğünüz. Bunların hiçbirisi değil. Shader Packs. Buna tıklıyorsunuz. Sonra en sağ alta şey var. Böyle yeşil şey var işte. Ona böyle dokunduğumuz gibi zaten giriyor. Pojav Launcher'a gidiyor. Şimdi ise tek gereken kaldığı şey, her şeyi siliyoruz arkadan. Sonra Pojav Launcher'a giriyoruz. Oynuyoruz. Oynaya basıyoruz. Giriyor oyuna. Bekliyoruz. Beni takip edin arkadaşlar Z arşivde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 1.21. Altta gördüğünüz gibi modlu Optifine'ı kurduğum için modlu yazıyor. Bu neymiş? Telif hakları sahibi olacak. Tamam, bunu geçin. Arkadaşlar siz kurduğunuzda size İngilizce dilini gösterecek. O yüzden siz şu ayarların sol tarafındaki dünya işaretine tıklıyorsunuz ve buradan mouse'la şey yapacaksanız, mouse'la ilerletecekseniz arkadaşlar sizi burada falan işte gösteriyor. Arkadaşlar böyle iki parmağınla aşağı kaydırman lazım. İki parmağınla. Hatta siz istemiyorsanız mouse'u aşağı doğru kaydıracaksın ve vurma pre'ye tutacaksın ve Türkçeyi seçeceksin işte. Ben çoktan seçtim. Şimdi arkadaşlar görüyoruz. Buradan shader'ımız yüklendi mi diye bakıyoruz. Görüntü ayarları. Burada gördüğünüz gibi Optifine yüklediğimiz için böyle shader'lar, detaylar, shader'ın animasyonları falan gösteriyor işte. Buradan biz shader'lara basıyoruz. Gördüğünüz gibi gelmiş arkadaşlar. Biz bitti basıyoruz, çıkıyoruz. Şimdi ise arkadaşlar bekleyin bir. Arkadaşlar kasmaması için 2 FPS alanın.
Tamam, zaten diğerlerini ellemenize gerek yok. Şimdi tek oyunculuğa basıyoruz. Sonra artık kasmayabilir mesela. Bakın şu anda kasıyor. Evet, gördüğünüz gibi. Ama bizim bu alakası yok. Ayarlara giriyoruz. Ayarlardan şöyle ayarlara tıklıyoruz. Görüntü ayarları, shader'lar. Buradan işte bunu seçiyoruz. Üstüne Pre'ye basıyoruz. Ve Mojang Studios ekranına gönderiyor bizi. Şimdi çıkıyoruz buradan. Tabi ilk başlarda kasacak. Çünkü shader'ı kurduğumuz için arkadaşlar. Yani olabilir. Sizin telefonunuz güzelse arkadaşlar. Yani kasmayan bir telefon olduysa kasmaz zaten. Gördüğünüz gibi.
Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bed Wars videosu için 20 like gelirse Bed Wars videosu çekeceğim.